Aleyküm arkadaşlar. Şu an Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden giriş videomuzu çekiyoruz. Buradaki girişimiz düzenleniyor. Asfaltlanmış. Daha hazır değil. Hazır olursa sağdan gireceğiz. Şurada daha tamamen atılmadığı için yol açık değil. Şu bölge Göller mevkii. Yolumuz açılınca tekrar bir video çekerim. Eskiden böyle geçiyorduk derim. Şurada biraz ağırlaşırsa yeni yolumuzun yeni asfaltını daha iyi görürler. Bu şekilde devam ediyor. İnşallah hayırlı olur. Güzel yurda. Manzara bu şekilde. Yavaş yavaş yol kat ederek gidiyoruz. Ağaçlarımız yemyeşil. Muhteşem güzelliğiyle tarihi evlerimiz. İçerikli olarak çekim yaparım inşallah. Şöyle geldiğimiz yolu takip ederek gidelim.
Burada gölet manzaramız. Müşteriye tüp vermeye gelmiştik. Teslimat yapıp yolumuza devam edeceğiz. Burası Doğan dayının rahmetli evi, muhteşem güzelliğiyle. Burada pansiyonlarımız mevcut. Diğeri de şuradaydı. Ama levhası sökük şu an. Pandemi bitince inşallah pansiyonlarımız açılacak. Şuradan da Ali Baba mağarasına inebilirsiniz. Buradan da geçit var. Selamünaleyküm teyze.
Aleyküm selam yeğenim. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Elhamdülillah. Senin de videonu atıyorum YouTube'a.
Git lan gösterme.
Teyzemin tüpünü teslim ettik. Teyze güle güle kullan tüpü.
Sağ ol, iyi akşamlar yeğenim.
İyi akşamlar. Hadi. Görüşürüz inşallah. Yolumuza devam ediyoruz şu an. Burada sürücü kursumuz var. Ehliyet almak isteyen rotasını şaşırmasın geldiği zaman. Burada gelver ekmeğimiz var. Video çekiyorlar. Şehir merkezine geldik.